Değerli yarışseverler, dünyada hala bir yandan açlıkla mücadele edilirken diğer yandan da gıda israfı ne yazık ki gündemimizde. Birleşmiş Milletler Tarım ve Orman Örgütü ile Gıda ve Tarım ve Ormancılık Bakanlığı bu konuda çalışmalarını sürdürdü. Bir farkındalık kampanyasına imza attı. Gıdana sahip çık dediler ve kampanya günden güne de büyüdü. Bugün de İstanbul İl Müdürlüğü, Türkiye Jokey Kulübü ve jokeylerimizin destekleriyle birlikte sizleri gıda israfına mücadeleye çağırıyoruz. Yanımızda Gıda Tarım ve Orman Bakanlığı İstanbul İl Müdürü ve aynı zamanda İstanbul Yüksek Komiserler Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Yavuz Karaca var. Kendisinden kampanyayla ilgili detayları alacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar. 2020 yılında Dünya FAO ile beraber bakanlığımızın oluşturduğu bir kampanya bu kampanya. Gıdanı koru, sofrana sahip çık diyoruz. İhtiyacın kadar al, geleceğini çöpe atma diyoruz. Burada şunu belirtmek istiyorum. Dünyada şu anda 821 milyon insan açken biz hala üretilen gıdanın da 1.3 milyon 1.3'ünü, üçte birini israf ediyoruz. Türkiye'de de yaklaşık 19 milyon tona yakın gıda israf ediliyor. Burada bir farkındalık projesi başlattı bakanlığımız. Sen de söz ver diye bir kampanya başlattık. Gıdanı koru, sofrana sahip çık, söz ver diye iki kere dünya rekoru, Guinness rekoru da kırıldı. Bugün de burada Türkiye Jokey Kulübümüze de teşekkür ediyoruz. Bize bu fırsatı tanıdılar. Jokeylerimizle beraber tekrar ediyoruz. Gıdamızı koruyalım, soframıza sahip çıkalım, ihtiyacımız kadar alıp geleceği çöpe atmayalım.
Evet, kampanya Guinness Rekorlar kitabına da girdi en yüksek katılımla. Hangi siteyi ziyaret edecekti? İzleyenlerimize de buradan duyurmuş olalım.
Gıdanı koru, söz ver diye bir sitemiz var. Oraya internet sitesine başvurabiliyorlar.
Kampanya ile ilgili detayları, neler yapabileceğimizi belki bulabiliriz, değil mi orada?
Evet. Onunla ilgili olarak çeşitli zaten şeyler de yapıyoruz, etkinlikler de yapıyoruz. Mutfak atölyeleri, evimizde atmamı çürümeye yüz tutmuş ya tam çürümemiş veya mesela tavsiye edilen tüketim tarihi geçmemiş olan, bakın tavsiye edilen tüketim tarihi ile son kullanma tarihi arasında fark var. Buradaki tavsiye edilen tüketim tarihi geçmesine rağmen kullanılabilecek gıdalar var. Dediğimiz gibi çok da vakit dar biliyoruz. Yarışlar da başlayacak. Tekrar ediyoruz, gıdamızı koruyalım, soframıza sahip çıkalım hep beraber.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için yayınımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, gıdanıkoru.com'dan daha detaylı bilgiye kavuşabilirsiniz. Bulabilirsiniz daha detaylı bilgiyi. Jokeylerimiz Türkiye Jokey Kulübü ve İstanbul İl Müdürlüğü birlikte bu kampanyaya destek veriyor ve sizleri gıda israfına karşı mücadeleye çağırıyor. Şimdi artık yarış heyecanı başlayacak. Jokeylerimizi uğurluyoruz ve tekrar hatırlatıyoruz sizlere, gıdanıkoru.com'dan kampanyayla ilgili detayları bulabilirsiniz.
Kolay değil. Emek ister. Şefkat ister. Sabır ister. Özen, fedakarlık, güven ister. Sevgi ister. Tüm bunları israf ettiğimizin farkında mıyız? Gelecekte de böyle zor günlere rahatlıkla göğüs gerebilmek için gelin sofralarımıza sahip çıkalım. Gıda kaybı ve israfına karşı hep birlikte harekete geçelim. İhtiyacımız kadar alalım, geleceğimizi çöpe atmayalım. Gıdanı koru, sofrana sahip çık.